Evet, Doch TV'yi izleyen arkadaşlar. Hoş geldiniz. Royce'un komik anlar videosu. Hadi bakalım.
Onu da yapacağım abi, bekle. Manzara ke, yol ke, deniz ke, otel ke. <laughs> Buna koyayım. Dur ke. Ne yapıyorum ben ya? Çıldıracağım yemin ediyorum. Dur.
Ay. Çok güzel vurdu. Ah. <laughs> Bu ne oğlum, bu ne?
Mikrofonu Murat, senin mikrofonu böyle bak Murat'ın, bak bu Murat bunu böyle sana
Oğlum niye bu kadar trigger lan?
Mikrofonu böyle bak Murat'ın, bak bu Murat bunu böyle sana var ya çocuk. Murat git lan buradan. Çık gelme bir daha, ağzına sıçarım seni görürsem. Yürü git lan. Aile yayını arkadaşlar, aile yayını.
Havada vurdum o adamı biliyor musun? İndiğini böyle nasıl...
Tamam abi, ikimiz de yorgunuz, yarın konuşalım.
Götlere katlanmak sandalyenin işi. Benim değil. Yapıyoruz bu TikTok sporunu da ya.
Hepsini dans ettireceğim.
Civciv sarısına döndüm. Bu ne oğlum ya? Değiştir şunu. Dur. Başka tişörtüm yokmuş gibi ya. Sürekli bunu giyiyorum. Artık bir tişört satın almanın vakti geldi.
Bu ne abi?
Bu çok iyiydi bu arada.
Sen ne
Çok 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 iyi.
5 minutes later.
Ay ya.
Çok vurdu da pompalı uzaktan o kadar sıkmıyor.
Kaç canım var bro?
Sana ben soruyorum.
Michael Jackson dansı yapayım mı girişte? Bence ortamı biraz ısıtabilir ha.
Oğlum nasıl? Oha!
Doh şu anda arkalanır not stonks.
Tamam bir oyna lan. Hayırdır evlat?
Geldi mi yine?
Ne yapıyorsun?
Çark sandık açıyorum abi.
Evlat. Kutu her şeydir ha.
Ben sana kutunun nasıl açacağını göstereyim mi?
<laughs> Bir dakika. Şunu bir takabilir miyim? <laughs> Oğlum bunu nasıl yapmış olabilirler ya? <laughs>
Hazır mısın?
Gözüm ağrıdı be.
Burada fırın falan var arkadaşlar. Yalnız burada çözemediğim bir şey var ya. Ben Fırın gömme ya.
Şu lastiği gözüme geliyor.
Bunun düğmelerini de gömme yapmışlar. Nasıl çevireceğiz biz bunu?
Yine Cihan abi mi geldi? Şu an mı geldi? Bakayım.
Koydum fırını.
Oh, silah var, silah var, silah var, silah var, silah var. Ağzına sıçayım senin. İnşallah oyunun çöker. İnşallah ban yersin. Ağzına tükürdüm. Eksi 50 yedim. Tam silah kavuşacaktım ya. Bir adam kalmıştı. Tutup alacaktım elime silahı. Sonra sokacaktım sana o silahı, yemin ederim.
Bir daha sizler için like atanlar için bastım. Bir şey alamadım. Falan için, filan için, ses aldım. Benim için, kardeşim için, babam için, bu bilmem ne için.
Biraderim için,
Bu ayki kirayı PUBG Mobile'le yatırmak ister misiniz? Evet, onaylıyorum. Sokakta yatmak ister misiniz? Evet.
Bağışlarınız için teşekkürler.
Ne yapalım?
Tamam.
Her şey PUBG Mobile için.
Tam devretmişiz, devretmişiz.
Onaylıyorum. Emin misiniz? Evet.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet. Emir'in bu tarzını sevdim ya bu arada.
Merhabalar Barış Bey, güneşleniyorsunuz galiba bu saatte. Gözlük neden peki? Gece gece.
Seni hiç alakadar etmez.
Merhabalar Barış Bey. İyi geceler. Gözlük neden? Güneşleniyorsunuz sanırım.
Araba sor.
Vay be PUBG Mobile, seninle 3 yıldan beri oyun oynuyoruz. Bu muydu lan? Ne? Bu muydu oğlum?
Ben 60 günlük mü partnerim?
<laughs> Bu ne? Bunu her yerde kullanmaya başladılar bu arada.
Bunlar
Ben 60 günlük partnerim.
Çünkü bu ne amına koyayım?
Duruyor.
Ünvanlara gel, o şeye baksana, gelene baksana be.
PUBG Mobile partner de var. Bir de güvenilir neymiş lan? Ben işte güvenilir değilim kanka. Ben şerefsizin önde gideneyim. Sen Ayıp.
8 mermiyle öldürmem lazım.
Ses açık arkadaşlar. Ses maksimumda şu anda.
Arkadaşlar bu arada size bir taktik de göstermiş oldum. Eğer böyle bir rakip...
Tamam Zyper'a hoş geldin Zyper'a. Oğlum bir dakika, Barbar'ın bir tane TikTok videosu karşıma çıktı. Barbar birinci sıraya oturacakken ejderha gibi kükrüyor videosu. Onu bulabilir miyim bir saniye? Barbar ejderha gibi kükrüyor. <laughs> Barbar onu bana atsana. Aha burada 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 burada.
Benle gel. Benle
<laughs> Burada. Buna bakın. <laughs> Bak. <laughs> Arkadaşlar bakın, bu video psikolojinizi bozabilir. <coughs> Ölüyorum. Bakın ejderha gibi kükrüyor şu an. Bak.
gel. Benle gel. Ananı sikeyim, benle gel. Benle gel. Benle gel.
Abi.
Gel işte gel. Benle gel. Gel.
Ne yapıyorsunuz abi? Kick basıyorum diyorum.
Hadi.
Hayır, bir de yayındaki mikrofonu belirli bir desibelin üstünde engel atıyor, tamam mı? Belirli bir desibelin üstüne çıkamıyorsunuz arkadaşlar. Desibelin üstüne çıktığını düşün, kulağınız yok. Bak öyle bir video.
Benle gel. Benle gel. Ananı sikeyim, benle gel. Benle gel. Benle gel.
Abi.
Gel işte gel. Benle gel. Gel.
Ne yapıyorsunuz abi? Kick basıyorum diyorum.
Hadi o basıyor. Diğeri niye basmıyor? Ya.
<laughs> Ya, dünyanın en iyi videosuydu Zyper'a, bir de bu abi. Bak dünyanın en iyi iki videosu. Bir Zyper'a, iki bu. <coughs> Zyper'ı açtı işte. Bayern Zyper'a sinirleniyor mu? Heh bu.
Sık sık la sık.
Gidiyor üstünde iki kişi.
Benim attığımı da izler misin?
Vay ama bir işe yarasın.
İzleyeyim Özgür abi.
Abi bayağı gittiler zaten.
Finish, finish, finish verecek, mermisi bitti. Hay amına koyayım Zaypra. Ya Zaypra! Zaypra! Aaaa! Finish verecek, baksana amına koyduğumun yerine.
Ya. Arkadaşlar rank kasmayın, psikolojiniz bozuluyor. Vallahi bak ya. Kasmayın abi rank ya. Özgür abi bana bir şey atmış. Ne bu? Korku oyunu Amigo. Bir dakika, çok merak ettim.
Bak açmadığımız kapılar var daha. Beni takip edin de
Ha Özgür abi var. Bir de şey var, Ardıl var. Dur çok merak ettim. Bir dakika.
Bak açmadığımız kapılar var daha. Beni takip edin de anahtarları var bende onların.
Para gelirse satan toptur. Baştan söylüyorum.
Aa, iki tane geliyor.
Aklım çıktı.
Kim aldı götürüyor lan?
Bir dakika, Özgür abiyi görmedim orada, bir dakika.
Para gelirse satan toptur.
Özgür abiye bakıyorum şu an.
Baştan söylüyorum.
Aa, iki tane geliyor.
Aklım çıktı.
Kim aldı götürüyor lan?
Aklım çıktı.
Aa, dur dur, fare fare fare. Gel abi.
Devamında bir şey.
Yemin ediyorum aklım çıktı ya.
Abla selam.
Yanımda şey var.
<laughs> Abla selam mı?
Kit var. Abla da yanımda ama kit de yanımda.
Abi bekle bekle. Bunu bir ara bir daha oynayalım ya.
Bak aç.
Ben altıma sıçıyorum ama bir ara bunu bir daha oynayalım ya. <clears throat> Olur bu, olur olur. Bunu bir ara oynayalım Özgür abi tekrardan. Yayın yok bugün, Oğuz'u izleyeceğim. Psikolojini bozarım barbar.
Rakibinize dip dibe karşılaşırsanız hemen
Yok mu lan barbarla? Bir sonraki sezonda barbarla rank kasalım.
etrafında dönün. Onunla tango yapın arkadaşlar. Dans edin. Gördüğünüz gibi adam bir türlü vuramadı.
Benim de kulaklığım kırık. Barış abi eve baskın attı ya. Beni bir kavradı, kulaklık düştü. Bak sese bak. Gelecek mi acaba? Kırık. 7 milyarlık kulaklığına.
Neyse hadi o zaman videoya başlayalım. Basacağız basacağız. Kime basacağız? Ana. Ana sor.
Ben bana baskın videosunu izlemedim bu arada.
Bu lavuk kim?
O adam silah buldu. O adam çok garip bir silah buldu hem de. Oha! M4.
Oha kanka, M4 UMPE.
1 vs 4'ünüzü izleriz şimdi.
Ben piç miyim ben?
Sen
Hocam kalktı hocam. Hocam kalktı hocam. Hocam kalktı hocam. Hocam kalktı hocam. Hocam kalktı hocam kalktı. Kalktı hocam kalktı.
Ne kalktı ne kalktı? Hocam kalktı, hocam kalktı. Ne kalktı anasını satayım, ne kalktı? Ben koydum, hiç kız yok mu sizde?
Lan ben niye gidiyorum? Sen gidiyorsun. Hadi. Hadi canım. Hadi. Bak alırım ayağımın altını. Bak ense tıraşını alırım. Hadi, hadi yürü. Ya yürü. Çık. Çıkar mısın?
Oo, Kozmik bozdu, küfür etti.
Çıkar mısın şuradan?
Duydun mu?
Çıkar mısın? Çıkar mısın diye soruyorum abi sadece. Çıkar mısın? Çıkar mısın diye soruyorum ya. Tamam abi. Nefes alamıyorum. Gel, çıkar mısın?
Bak artistlik yapma, alırım ayağımın altına.
Bir de büyüyle deneyelim mi?
Yap bakayım.
Tamam.
Nasıl?
Ta, ko, ta, ko, sokako, çekako, elako, velako, tako.
Aha.
Geldi.
Aha, verdi vallahi verdi.
<laughs> Oha.
Ananı avradını büyü yaparak getirdim ya lan.
Dur dur Özgür abi, sana ne göstereceğim. Özgür abi burada mıydın sen? Bak sana ne göstereceğim. Sukabiliyet şarkısından 14 adet telif yedim abi. Eski videolarım teliflendi. 14. videoda en fazla izlenen video. <laughs> Yani kırmızı telif olduğunu düşün bir de bunun 14 tane. Direkt 2.2 milyon abonelik kanal yok.
Göremiyorum ki önümü göremiyorum ama.
Neredesin? Parayı da alsana.
Oğlum biz niye böyle şeyler yap? Lan oha oha oğlum saat. Oy ananı avradını. Vay be, vallahi yorgun kurt.
Memeler baş kaldırmış, memeler baş kaldırmış, kavuşmuyor.
Düğmeler zalim oy gelin, zalim zalim zalim.
Nice. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Allah'ım YouTube ekmek çıktı.